Kostüm puanlama 10. Abone olun. Biodom kostümlerini puanlayacağım. Pokemon'dan almışlar 6 puan. Bence güzel gibi 7 puan. Bunu da çalmışlar Doktor Oktapus 8 puan. Sinekleri sevmem 4 puan. Korkunç kostüm 7 puan iyi. Yine Pokemon'dan almışlar 8 puan. Bence Mük 9 puan. İlk geldiği zaman çok sevmiştim hala seviyorum. Sukik çok tatlı 8 puan. Abi o ne oğlum